Ne oldu? Anlatın.
Yani bunu zaten öngörüyorduk birazcık.
Turboyu kucakladı Eren Başkan.
Ee, turboyu aynen gördüğünüz gibi.
Proje doksan birin yeni turbosu bak şurada duruyor. Gördün mü?
Şu mu?
Evet, bu. Bundan sonra böyle artık.
Vay vay vay. Baba ya. Olay bu diyorsun.
Sevgili hocam, niye geldik gene?
Hocam niye geldik mavi servise acaba? Ee, farlarımız ve stoplarımız biliyorsun bir türlü içimize sinmedi Alper. Yapılması gerekiyordu ve aynen farın biri zaten söndü.
Farın biri gitmiş zaten. <laughs>
Arkadan su almalar, şunlar bunlar aldı başını gidiyor. Biz de bu konuda gerçekten çok butik ve güzel işler yapan bir yerle görüştük. Onlar da dedi ki istediğiniz tasarımı uygularız, yaparız. Çok büyük bir değişim olmadan, çok enteresan çünkü tasarımlar var onlarda. Çok büyük bir değişim olmadan e, farlara bir operasyon uygulanacak ve stoplara da operasyon uygulanacak. Hatta kırık yerleri tamir edeceklerini söylediler. Ben buna çok inanamadım.
<laughs> Hayırlısı.
Yani yapacaklar, umarız, umarız değişik bir şeyler olur. Şimdi her zaman gibi mavi servisteyiz. Söktürmeye geldik. Söktürelim, yola koyalım, gidelim. Bakalım ne olacak. Evet, Far Tasarım Merkezi'ne geldik arkadaşlar. Bahsettiğim gibi yanımda Mikail Bey var. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi takip ediyoruz biz de diyeyim, öyle söyleyeyim. Biz de YouTube'dayız, siz de. Gerçekten değişik ve enteresan çalışmalarınız var. YouTube'da yaptığınız çalışmalar dikkatimizi çektiği için iletişime geçtik. Böyle bir işbirliği yapalım dedik. Proje doksan birde biz epey bir şeyler, farklı şeyler yaptık ama farlar ve stoplar bir türlü istediğimiz kıvama ve konuma gelmedi. Ya işte su aldı, işte farların gücü böyle iyi olmadı, güçsüz yandı, kötü görünüyordu özetle. Daha iyi bir görüntüye kavuşacağını söylüyorsunuz değil mi Mikail Bey?
Doğrudur. Şimdi burada öncelikle bir güç birleşimi sağladığınız için çok teşekkür ederim. Her zaman güçlü insanlar güçlü insanlarla birlikte olacağının kanaatindeyim ben de. Buradaki farlardaki performans öncelikle B M W'nin çok eski zamandaki çıkartmış olduğu mercek teknolojisiyle şu anda günümüzdeki mercek teknolojisi şu andaki farklılıklarla çok büyük bir sorunlar yaşatabiliyor. Yani daha doğrusu eski olan sistemler.
Evet, evet.
Bunlar da Z K W ürününün üretmiş olduğu bir far modeli. Ee, az önce kapaklarını açtım, kontrollerini de sağladım.
Evet.
Şu anda bu Z K W'nin ilk jenerasyon üretmiş olduğu mercek teknolojisi ama şu anda günümüzdeki çıkartılan mercek teknolojileri, e, tamamen L E D akımına sağlandı ama L E D teknolojisi normalde şu anda xenon özelliğinin performans gücünü yakalayamadı normalde. Biz inşallah bunları çok çok daha iyi bir performansa ulaştıracağız.
Gerekli olan kronik sorunlarını ortadan kaldıracağız ve bu farlar daha önceden de ufak bir işlem geçirmiş. Bunları yeni yüzle tekrar kavuşturacağız. Sözü size bırakıyorum.
Eyvallah. Naci, sen de zaten bayağı bir konuşuyorduk üzerine. Ee, en böyle bariz gördüğün sorunlar ne? Hem farlarda hem de stoplarda.
Yani şimdi zaten baktığımız zaman farlarımız zaten su oluyor ki zaten hani olması gerektiği gibi de gözükmediği için hani güncel formdan çok çok daha uzak gözüküyor.
Farlar su alıyordu zaten. Evet. Hı hı hı.
Hani stoplara daha böyle güzel bir form katacak Mikail abimiz zaten. Su alma sorunları gidecek ve birazcık da hani kendi zevkimize göre aslında içlerine custom bir şeyler yapılacak.
Evet. Evet, evet. Gündüz farları var ama neredeyse hiç varlığından bir habersin.
Evet, onları aynen göremiyoruz bile zaten hani yandıklarında.
Yanmıyor doğru düzgün. Evet, çok kötü görünüyordu. Bir de şunu soracağım. Ee, şurada mesela ufak tefek böyle kırıklar var. Bunların dahi yapılabilir olduğundan bahsettiniz. Ee, bu da beni çok şaşırtan bir nokta oldu sizle alakalı.
Şimdi buradaki ufak bir çatlak bölümümüz var bizim. Buradaki çatlak aslında e, kloroform dediğimiz bir dolgu malzemesi var ve iki yüzeyi eriterek bir araya işleyebiliyor.
Evet.
Buradaki su alma olasılığını kapatacak ve yüzde otuz oranlarında görünür, çatlak görünürlüğünün de kapatmış olacak.
Hı hı. Evet, o zaman hadi bakalım başlayalım.
Bu ampullerin de orijinal olup olmadığını buradaki kapaktan da anlayabiliyoruz ve şuradan da çektiğimiz zaman burada seri kodları olacak. yetmiş yedi sıfır dört yüz doksan dört, yetmiş yedi sıfır dört doksan dört, yani aynı koda sahip olması gerekiyor. Ampuller orijinal bunlar.
Yapılır ama idareten mi olur diyorsun abi?
Yapılır, idareten de tespit edemeyiz. Yani belki suyu hiç almaz da.
Hı hı. Şans diyorsun.
Ki bu şansa bağlı. Buradaki kısımlar tamamen daha önceden camın ön yüzeyini kesmişler, yapıştırmışlar. Ee, burayı kesmişler. Sonra kesik olan bir camla hızlı yapıştırıcıyla bağlayıp üzerine silikon çekmişler.
Evet.
Bundaki sorun bu.
Peki biz yeni cam alsak o sorun tamamen kalkacak mı ortadan?
Yoksa kalkacak. Buradaki camla ilgili yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz oranında suyu tamamen kapatmış olacak. Bir de buradaki şuraya da baktığımız zaman burada zaten şuradan bakın kılcal çatlaklık da devam etmiş ve burada da kırıklık görünüyor.
Evet. Evet.
Şuradan yansımayla görebiliyor musunuz?
Biliyorum.
İşte buradan da problem olduğu için bu camı değiştirme sebebini o yüzden düşünüyorum.
Tamam.
Yoksa şey meselesi değil. Ha, kendi aracım da olsa ben değiştiririm. Çünkü buradaki parça tamamen eksik.
Aynen, o köşeyi kesmiş almışlar zaten.
Evet. Burası tamamen eksik. Hiç parçası da yok. Burada gelen bir alt yüzey bant var.
Burada altta da var, şurada da var. Silikon basmışlar. Şurada da var.
Silikon mu?
Evet.
Silikonla da kapatmışlar zaten, üstü görünmez bir hale getirmişler.
Tamam. Abi ne yapıyoruz şimdi? Yaptığımız işlem.
Şimdi e, farların ilk andaki olan performans e, ışıklarını ölçmek istiyorum. Bunu da lüksmetre ile ölçümlerini gerçekleştireceğiz. Şu anda lüksmetreyi tutuyoruz. Sabit bıraktığımızda otuz dört nokta beş civarında bir döngüsü var. Tam en fazla ışık noktaya geldiğimizde seksen iki nokta beş oranlarında. Buradan biraz daha dolandıralım. seksen altıyı gördü. Ortalama seksen beş civarında şu anda bizim buradaki almış olduğumuz lüksün maksimum ışığı budur. Sonrasında görelim.
Evet, ne yapıyoruz ekip? Ha, nereye gidiyoruz?
Cam bulmaya gidiyoruz şu an.
Cam bulmaya gidiyoruz. Tekstil Kent'ten çıktık. Mikail Usta'nın mekanı burada. Ama biz cam ve stoplardaki dökümü yaptırmak için yaka değişiyoruz.
Yaka değişti.
Evet, aynen öyle. Bostancı Sanayi'ye geçeceğiz. Naci de arka koltuğun bayağı tadını çıkardı ha. Beni şoförünüz yaptınız. Hayırdır beyler? Ne oluyoruz?
En güven, en güvenli ve en hızlı insanı şoför yaptı.
Ha? <laughs> Eyvallah, estağfurullah. yüz seksenlik olunca ben de direksiyonu vermedim bunda da gerçi.
<laughs>
beş yüz sekizi yeni beş yüz sekizi bir taraftan kullanıyoruz arkadaşlar. Onun videosu da girdiyse şurada bir yere bağlantı bırakırız. İzlersiniz. Hadi bakalım.
Ay, o zaman hadi gidelim.
Gidelim. Yeniden selam arkadaşlar. Saat bakıyorum ortalama sekize geliyor. Tekstil Kent'e geldim yeniden. Far Tasarım Merkezi'ne. Bugünden bazı şeyleri yine onlar devam ediyorken bitirelim istedim açıkçası ben de. Far camlarını aldık. Gün içinde böyle çok kayda giremedik. Bir şeyler söyleyemedik. Bir şeyler söylemek istedim. Far camlarını bulduk. İkisini, çiftini beş yüz liraya bulduk. Aldık. Ama e, arka stopları biliyorsunuz işlem için bir yere götürmüştük Anadolu yakasında. Oradaki arkadaşlar çok böyle bize garanti verebileceklerini söyleyemediler yapacakları işlemle alakalı. O yüzden o işlemden vazgeçtik. Neden? Çünkü hem bin lira gibi bir iyi bir para verecektik hem de hani garantisi olmayan bir işlem yapılacağı için e, o işlemden şimdilik vazgeçtik. Yukarı çıkalım isterseniz. Mikail Ustalar hala buradalar, çalışmaya devam ediyorlar. Onlarla beraber bir kritiğini yapalım.
Dış kapakların contası olmadığı için su alma riski var.
Evet.
Burada contalarını yeniliyoruz.
Evet.
Su kaçaklarını önlemek için.
Bunun içinde bir de kırık vardı galiba. Ona tamir oldu.
Kırık tamir oldu. Tabi.
Eyvallah.
Hiçbir led normalde on iki voltla çalışmıyor. Şimdi bu bizim kullandığımız en düşük, düşük ışık sistemi.
Evet. Evet.
Buradan şurayı bir güç kaynağını bir çevirelim.
Hı hı.
Buradaki ışık sistemimizi bizim, e, her led üç yüz miliamper çektiğine göre dört tane ledimiz bin iki yüz miliamper çekecek. Bunu bin iki yüz miliampere sabitliyoruz.
Evet, çok güzel. Wow. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar Proje doksan bir ile alakalı sizlerin de en fazla istediği noktalardan birisi maliyet bilgisi. Bununla alakalı zaten detaylı bir video hazırlayacağız. Araca şu ana kadar yapılan işlemlerin tüm maliyetlerini dökeceğiz. Ee, yapılan işlemlerin birçoğu sponsorluklarla ilerliyor ama biz bunlarla alakalı sizlere bilgileri vereceğiz. Ee, Mikail ustamızla da bir işbirliği yaptık ama o sizler gelirseniz buraya bu tip bir işlemin nasıl bir şeye mal olacağını anlatacak bize. Biz bu arada neden böyle bir yolu tercih ettik onu da açıklayayım size. Örneğin çıkmasını almaya kalksak ortalama maliyeti E doksanlar için konuşuyorum, üç bin liralar seyrinde e, internette baktığınız zaman, ama sıfır almaya kalksanız e, tamamen sıfırlıyorum deseniz e, bulmak da çok kolay değil artık xenon farlarını, altı bin liralar gibi paraları çıkıyor. Ama biz e, mevcut farımızı sıfırlamak istersek nelere mal oluyor onu da Mikail Usta'ya soralım.
Şimdi mevcut farları sıfırlıyoruz. Bir önceki mercek ünite sistemine girersek, çıkma bir farı ele alıyorsak çıkma bir farda mercek tekrar daha önceki araçtan çıktığı için yorgunluk sebebiyeti verecek. Bizim bu farlarda yorgunluk sebebiyeti olmayacak. Çünkü kullanmış olduğumuz mercek şu anda en son jenerasyon B M W F otuzun mercek ünite sistemine sahip oluyor. Buradaki mercek kalitesi fabrika çıkışı o sıfır far alsanız bile daha performanslı bir farı biz imal etmiş oluyoruz. Burada bin lira mercek, üç yüz lira iç dekorasyon merceği, e, camlarını buradaki gelen her farın performans durumuna bağlıdır. Kurtarılabilir cam veya kurtarılamaz camların ünite sistemine bağlıdır. Buradaki e, sizin vasıtanızla da camları zaten çok uyguna da ayarlandı. beş yüz lira da camları.
Evet, beş yüz liraya aldık.
Ampullerini sıfır kullandık. Ampuller çok önemlidir. Çünkü piyasada ampuller e, yüz lira açılmalarından tutun da bin dokuz yüz liraya kadar Osram Night Breaker serisi olan ampullerin fiyatları değişmektedir. Buradaki en sağlıklı olan ampulü biz, e, garantili olan bir ampul kullandık. E, şimdi buradaki ampulün performansı dört bin üç yüz Kelvin ve bize neleri sunacak ve sıfır farların arasındaki kalite oranını da size burada belirtmek istiyoruz. Toplamda iki bin sekiz yüz liraya bu farların komple revize işlemi gerçekleşti.
Evet, E doksan için böyle bir durum söz konusu. Diğer tabii ki markalarda, farlarda, modellerde bu fiyatlarda değişkenlik gösterebilir. Evet. Farlarımız artık hazır. Bir e, test daha yapalım. İşlem sonrası.
Evet, şu anda bizim de merakla beklediğimiz buradaki test sonuçlarında bize ne verecek? Lüks metremizi açalım. Buradan da tekrar maksimum ışığı bulduktan sonra
Evet. Ben vallahi gördüm.
yani ortalama sekiz yüz elliyi falan yakalıyoruz.
sekiz yüz, sekiz yüz beş.
Burada sekiz yüz beşi şu anda gördük. Yani on katı fazla bir ışığı elde şu anda etmiş olduk.
Neredeyse on katı.
Ee, çok başarılı bir ışığın seviyesine şu anda ulaştık.
Evet.
Şimdi bu farda bizim yapmış olduğumuz güzel işlerden birisi şudur. Öncelikle biz bu farlarda selektör yaptığımız zaman sadece içlerimiz selektör yapıyordu. Ve şu anda biz selektör yaptığımız zaman hem merceğimiz hem de selektör olan kısmımız aynı anda hem selektör yapabiliyor. Uzunları açtığımız zaman sadece uzun merceğimiz hakim olarak kendini açacak ve bu şekilde işlemi tamamlamış olacak.
Evet. Evet. Evet.
Arka kısmından da tekrar görelim.
Çok güzel oldu ya. Bir de e, içteki sarı yanıyordu artık. O da beyaz yanıyor.
Evet, onu da L E D'e çevirdik.
L E D oldu, evet. Çok güzel oldu vallahi. Elinize sağlık.
Normalde ışığı görelim karşıdaki.
Evet.
B M W'de en güzel Z K W farlarındaki ışıklardan birisi. Normalde selektörü açtığımız zaman çok büyük bir alana ve genişçe bir ışık hakimiyetini görebiliyoruz.
Evet.
Bu performans açısından, yani yayalar bile yola çıkacaksa selektörü vurduğunda yayalara da ikaz edebilecek kadar geniş bir alana hükmedebiliyor.
Proje doksan bir ile alakalı yeni bölüm yayına girdiyse şurada bir yere bağlantı bırakırız. Bu gibi başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Olmuş mu?
Çok güzel olmuş ama yani
Olmuş mu?
Olmuş. Biraz sabah olduğu için biz de tam ol- olamadık. Far ama olmuş. <laughs>
<laughs> Olmuş.
ama orijinalliği çok güzel oturmuş.
Bu nedir?
Hocam bu frenlerimizi daha hızlı havalandırmamızı sağlayacak bir parçamız. Güzel görünüyor yani bayağı e, bir mühendislik olduğu kesin.
Değil mi?
Sağ tarafta vardı, sol tarafta eksikti. Şimdi bunu da taktığımız zaman sol taraftaki frenler de aynı oranda, yani fren, öndeki frenlerin ikisi de aynı oranda soğumuş olacak. Bu sayede performans kullanımlarda frenler daha sağlıklı bir şekilde soğutulabilecek. Bu arada bu parça iki yüz otuz lira. Bülent Bey e, muazzam, evet Bülent arkadaşlar şaka bir yana Bülent abinin büyük e, katkısı var. Ne dediysek anında buldu, getirdi. Yarım saat içinde her türlü parçayı buldu.
Abi.
Eyvallah.
Abi adam arka kapak buldu ya. Hani farların arka kapağı Daha ötesi var mı ya?
Arka kapak, ön kapak, her şeyi buldu yani. Her şeyi buldu. Eyvallah. Eyvallah abi. Sağ ol.
Nasıl olmuş abi farlarımız?
Süper.
Valla.
Süper.
İyi duruyor mu?
Vallahi güzel olmuş. On numara vallahi güzel.
Allah. Eyvallah.
Mercekler de yenilemesi iyi olmuş.
Aynen. Aynen. İç mercek yoktu. Bir de onu da ekledi. L E D halkalar vesaire.
Evet, içteki de aynen. Süper.
Çok şık oldu vallahi, eyvallah.
Vallahi on numara.
Ne yapıyoruz Ali abi?
Evet, farlarımızı montajını yaptıktan sonra bir de tabii onların ayarlarını da yapalım. Hem güzel görelim hem de karşımızdakini kör etmeyelim.